Kazancını nasıl sağlıyorsun? Çalıyor musun? Çırpıyor musun? Rabbim öyle söylemiş. Çalıyor musun? Çırpıyor musun? Geçme demiş Namık Kemal Köprüsü'nden, eğilip alma dikeni, Bayrampaşa elinde bulamazsın Metin abi gibi tükürürsün göz dikeni.
Maşallah.
Haydarpaşa garında. Ah babası vardı yanında. İstedim de vermedi. Çıban çıksın amında. Ankara'nın dikmeni, gel yakala sik beni. Ara kazan, kara kazan, götünü siktir para kazan. Ankara'da bir han yanmış, halk toplanmış ötüne, birader, etfailer yetişememiş, sok hortumları götüne. E kim derse bana kötü, sikime gelsin götü. Bilmiyorsan ağlamayı, affedersin sok götüne bağlamayı. E kim derse bana kötü, sikime gelsin kötü. Kara kazan, kara kazan, e götünü sikir para kazan. Üstü varsa üstü de var. E üstü varsa altı da var. Demiş, ne verirsen elinle, o gider seninle.